Bir kimse araç almayı bir ihtiyaç olarak görüyorsa, yani araç olmadığı zaman hakikaten hayatında bir eksiklik meydana geliyorsa, yaşantısında bir eksiklik meydana geliyorsa, o zaman kendi bütçesine münasip bir araç almanın yoluna gidecek. Burada da yapması gereken şey önceden parasını biriktirip sonradan aracı almaktır. Oysa bugün e, görülen, ben önceden bankadan faizle krediyi alayım, ondan sonra gideyim araç alayım şeklinde ve zaman içerisinde de o krediyi ödeyeyim şeklinde bir anlayış egemen olmuş. Bu anlayış beraberinde birçok ekonomik problemi de getiriyor. Oysa bir insan önce ben paramı biriktireyim, ondan sonra bir araba alayım türünden bir düşünceyle hareket ederse, arabayı aldığında herhangi bir yere borçlanmadan ihtiyacını karşılamış olabilir. Mamafi alacağı araba kendi bütçesiyle mütenasip olmalı. Arada birkaç kuruşluk açık varsa onu da eşinden, dostundan borç ile kapatma cihetine gitmeli. Banka denilen müesseseye uğramama niyetini canlı tutmalı. Elbette araba satın alırken efendim eğer peşin olarak bütçesi yetmiyorsa, fakat düzenli bir geliri varsa, bir yerde memur, bir yerde işçi veya bir yerde ticarethanesi bulunan bir kimse ise, aylık belli bir kazancı varsa o kazancının oranında borçlanma yapabilir. Satın aldığı aracı borçlanarak da alabilir. Fakat ne var ki araç satan firmalar e, taksitle araç satmaya yanaşmıyorlar. Onun yerine insanlara bankayı adres olarak gösteriyorlar. Bunun da sebebi bankanın elindeki bir mevduatla ona kadar araç veya başka e, ihtiyaçlar için kredi verebilme imkanının olması. Ama fertler veya işte bir e, araba satıcısı eğer taksitlendirme yaparsa bu taksitlendirme onun peşin karına binaen olacağı için e, piyasa şartları kişileri zorluyor. Böylelikle görüyoruz ki piyasada insanları e, borçlandırmaya yönelik, olmayan paralarını kullandırmaya yönelik bir ekonomik sistem oluşturulmuş. Ve bu ekonomik sistem bir takım kimselere avantajlar sağlıyor. Fakat sağlanan her avantaj diğer tarafta başka vatandaşların bir problemine yol açıyor.
Binaenaleyh böyle bir ortamda e, faizi Allah ve Resulüne savaş açmak olarak ilan eden Cenab-ı Allah'ın Kur'an-ı Kerim'deki ayeti durduğu sürece bir Müslümanın kendi öz kaynaklarıyla ihtiyacını görmeye, kendi öz kaynaklarının yetmediği yerde eşten, dosttan efendim borçlanarak ihtiyaçlarını görmeye gitmesi gerekir. Bunun için de bir Müslüman e, çevresiyle, etrafıyla, akrabalarıyla e, yakın ilişkiler içerisinde olmalıdır. Şimdi hiç unutmuyorum, zaman zaman da dile getiriyorum. Bir defasında bir reklam gözüme takıldı. Filan banka e, işte kredi reklamı vermiş. Diyor ki e, amcana gidip, dayına gidip, işte şuna gidip, buna gidip de yüz suyu dökmene gerek yok. İşte birine gideceksin. Ondan onu tabii mizansel yapmışlar, bir senaryoyla oynatıyorlar. Şimdi tam anlatamıyorum. Adam gidiyor işte bir yakınına, amcasına neyse. Amca diyor işte beş bin lira, on bin lira, yüz bin lira paraya ihtiyacım var. Hmm, ne yapacaksın? Ne zaman vereceksin? Filan türünden böyle. Olmaz, veremem, bende de yok. Reddediyor. Kimseye gidip de diyor böyle mudara etmeyin, yüz suyu dökmeyin. Gelin biz size verelim. İstediğiniz kadar kefilsiz, şusuz, busuz verelim. Tamam, verdin, güzel. E sonra ben geriye veremeyince ne oluyor? Ha, işte o zaman dün yüzünü ekşiten amcan veya dayın veya bir yakının, bir dostun, bir eşin, bir akraban cenazen varsa evine haciz göndermiyor. Yani acılı gününde hiç olmazsa senin acılı gününün matemine o da iştirak ediyor. Fakat kapitalist sistemin bankası hiç affetmiyor. Dolayısıyla Müslümanlar e, ihtiyaçlarını karşılayabilecekleri, ihtiyaç zamanında müracaat edebilecekleri dostları biriktirmeleri lazım. Bu yönüyle de Müslüman, Müslümanın bankası olmalı. Ama efendim borç veriyorum, geri alamıyorum. Şu oluyor, bu oluyor. Bunlar da işin imtihan tarafı. Yani biz borcu verirken Ahmet'e, Mehmet'e, Ayşe'ye, Fatma'ya vermiyoruz. Men zellezî yukridullah diyor. Kim Allah'a borç verir? Bu ayetin tefsirinde alimlerimiz diyorlar ki borç ilişkisinde bir ihtiyaç sahibine borç veren kişi onu Allah'a vermiştir.
Dolayısıyla Allah'a borç verdiğini, ya mal, mülk hepsi onun, kul, her şey, bütün varlık, bütün evren onun. Nasıl Allah'a biz borç verebiliriz? Allah'ın kullarının ihtiyaçlarını gidermek için onlara borç verirsek bu bizim adımıza e, kat be kat bir kazanç kapısı haline dönüşür. Bazı kardeşlerimiz tabii e, acı tecrübeler yaşamışlar. E, borç verdikleri kimseler ellerinde imkanları olduğu halde geri ödememişler. Bundan dolayı işte kendi kendilerine kimseye borç vermem. Borç verdiğim zaman bugün yüz lira veriyorum, adam bir sene sonra getiriyor, o yüz lira yirmi liraya inmiş. Dolayısıyla ben burada eziliyorum. Adam gidiyor efendim e, arabasını değiştiriyor. Ben değiştirirdim, benim o kadar lüks bir arabam yok filan diye bir takım kaygılarla borç vermeyi öteliyorlar. Hatta ben öyle e, kimselere şahit oldum. E, ben diyor istiyorsan zekat vereyim sana diyor. Ama borç vermem diyor. Yani ihtiyacım varsa sana zekat oluyorsa zekat vereyim, borç vermem. Bu doğru değil. Zekat vermek elbette e, zenginlerin boynunun borcu, malları üzerinde fakirin, fukaranın, isteyenin, istemeyenin, ihtiyaç sahiplerinin hakkı var. Onu ödemek zorundalar. Ama borç ilişkisi Müslümanların birbirleriyle olan hukukuna yönelik bir ilişkidir. Bir insan borç verme kalemini kapatmamalı.
Hocam daha çok şeylere biraz yüklendiniz, borç vermek istemeyenlere. Biraz da yani borçluların ödeme gayreti içinde birkaç kelam edin ki denge tutulsun.
Doğru diyorsun. Yani ee, söylenecek çok şey belki var ama öncelikle şunu söylemek gerekir ki bir kimse ödemek niyetiyle bir borcu alırsa Allah onu ona ödetir. Ama öyle kimseler var ki onlar borcu alırken zaten ödeme niyetleri yok. Allah iyilerle karşılaştırsın. Fakat e, bir takım insanlar suistimal ediyor diye, yani on kişi beni tabiri caizse amiyane ifadesiyle dolandırdı. Ama belki on birinci kişi gerçekten ihtiyaç sahibi bir Müslüman ve kendisine yakın olarak beni gördü. Buna benim verdiğim on bin lira diyelim. Enflasyon karşısında eriyor. Bir taraftan zekatını veriyorum. Bir taraftan ne zaman vereceği vermeyeceği belli değil. E ben bunu eğer Allah'a vermişsem, sevabını Allah'tan bekliyorsam, versene vermesene ben Allah'tan gelen sevabı bekliyorum. Allah bunu bana kat be kat verecek. Onu sadaka olarak verdiğimde, zekat olarak verdiğimde eğer bir alıyorsam buradan yedi almayı, buradan yedi yüz almayı hedefliyorum.
Dolayısıyla tabii herkes kendi ekonomik durumunu da hesaba katmalı. Hakikaten bir adam efendim e, ak akça kara gün içindir diye üç dört kuruş biriktirmişse e, bunu da Türk lirası olarak vermesi gerekmiyor. Altın olarak verebilir. Başka bir e, şey olarak verebilir. Böylelikle parasının değerini de koruma gayreti içerisinde olur. Ama borç verme ilişkisini de bitirmemek lazım. Yani bir Müslümanın hayır kalemleri arasında borç kaleminin de bulunması lazım.
Evet.
Ama elbette insan aldığı borcu ödeyene kadar da kendisini diken üzerinde hissetmeli. Yani şimdi e, borç alırken de tabii eften püften sebeplerden dolayı işte kanepe eskidi, yenisini alalım. Eski olsun, varsa paran değiştir. Yoksa onunla idare et. Ama evinizde yaşlı bir insan var. Efendim hanım, çoluk çocuk hastaneye, doktora gidiyorsunuz. Araba bir ihtiyaç. Bununla ilgili kendi bütçenize uygun efendim bir araç baktınız da arada bir yirmi otuz bin lira eksiğiniz çıktı. Birkaç tane arkadaşınızdan bunu borç olarak isteyip sonra düzenli bir şekilde telafi edip ödeyebilirsiniz. Ama e, Cenab-ı Allah'a iltica edip Cenab-ı Allah kendi fazlıyla, kendi keremiyle kimseye de muhtaç olmadan ihtiyaçlarımızın karşılanmasını temin eder. Bu Allah'la kişinin samimiyetiyle alakalı bir mesele. Bu demek değildir ki arabası olmayanlar samimiyetsiz de arabası olanlar samimiyetli değil. Bir adamın arabası varsa derdi var demek. Arabası yoksa ümmeti Muhammed ona hizmet edecek binlerce e, evlada sahip. Dolayısıyla Cenab-ı Allah birini e, şerefli kıldı mı, aziz kıldı mı ona hizmet edecek insanları da musahhar eder.